Sevgili gençler, TYT matematik derslerimize başlıyoruz. Birinci dersimizde temel kavramları işleyeceğiz. Temel kavramlar konusunu 6 bölümde inceleyeceğiz. Matematiğe sıfırdan, en temelden başlıyoruz gördüğünüz gibi. O halde ilk tanımımız rakamla başlayalım. Nedir rakam? Rakamlar sıfırdan başlıyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu sembollere rakam diyorduk. Gördüğünüz gibi en küçük rakam 0, en büyük rakam 9. Kaç tane rakam var? En büyük rakam 9. Fakat 10 tane rakamımız var. Sıfırda bir rakam unutmuyoruz. Peki sayı nedir? Sayı kavramını verelim. Sayı bir ya da daha fazla rakamı matematiksel kurallar kullanarak bir araya getirdiğimizde sayıları oluştururuz. 0 bir sayı mıdır? Evet. 1 bir sayı mıdır? 2 bir sayı mıdır? Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rakamlar aynı zamanda sayıdırlar. Peki eksi 3 bir sayı mıdır? Eksi 3 de bir sayıdır. Peki rakam mıdır? Hayır. O zaman her rakam bir sayıdır ama her sayı bir rakam değildir diyebiliriz. 1 bölü 2 bir sayıdır. Karekök içinde 5 bir sayıdır. 123 gibi ifade bir sayıdır. Evet, bunun gibi sonsuz tane sayı oluşturabiliriz. İlk kavramlarımız rakam ve sayıydı. Bu bilgileri kullanarak bize hangi soruları sorabilirler? Hemen aşağıdaki örneklere bakalım. Birinci örneğimiz A, B ve C rakam olmak üzere toplamın alabileceği en büyük değer kaçtır? Evet, sorumuza başlarken A, B, C'nin rakam olduğunu söylüyor. Burası çok önemli. Burada rakam dediği için A, B, C'ye rakam vereceğim. Peki hangi rakamları kullanacağım? En büyük olmasını istediği için büyük rakamları kullanacağım. En büyük rakamım kaçtı? 9. C'ye 9 veriyorum, B'ye 9 veriyorum, A'ya 9 veriyorum. Sonucum 2 kere 9 18 artı 3 kere 9 27 artı 4 kere 9 36. Topladım bunları. 18, 27 daha 45, 36 daha 81. Cevabım D şıkkı. A, B, C'nin 3'üne de 9 verdim. Rakamlar farklı deseydi 3'üne de 9 veremezdim. Rakamlar farklı demediği için 3'üne de 9 verebiliyoruz. Benzer bir örnekle devam edelim. İkinci örneğimiz. İkinci örneğimizde de yine X, Y ve Z rakamdır diyor. Fakat nasıl rakamlar? Farklı rakamlar. Dikkat ediyoruz. Az önceki örnekte farklı demediği için 3'üne de 9 vermiştik. Burada farklı dediği için farklı rakamlar kullanacağım. Yine en büyük olmasını istiyorum. Burada dikkat etmem gereken şey şu. X'in katsayısı pozitif, Y'nin katsayısı pozitif, Z'nin katsayısı negatif. O zaman X ile Y'ye verebileceğim en büyük rakamları, Z'ye ise verebileceğim en küçük rakamı vermeliyim.
En büyük rakam 9'du. 9'u x'e mi vermeliyim, y'ye mi vermeliyim? Önündeki katsayıya bakıyorum. X'in katsayısı 5, y'nin katsayısı 4. Katsayısı büyük olana büyük rakam veriyorum. X 9. Y'ye 9 veremem. Y'ye de 8 yazıyorum. Z'ye geldiğimde Z'nin işareti negatifti. Z'ye ne yapmam gerekiyor? En küçük rakam vermem gerekiyor. En küçük rakam neydi? 0'dı. Unutmuyoruz 0'ın bir rakam olduğunu. Bu işlemleri yapacak olursak 5 kere 9 45 artı 4 kere 8 32 eksi burası 0 topladığımda 77 oldu. Cevabım B şıkkı. Benzer bir soruyla devam ediyoruz. X, Y ve Z sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar. Yine rakam olduğunu söylüyor bunların. Başka ne söylüyor? Başka sıfırdan ve birbirinden farklı diyor. Sıfır bir rakamdı fakat bu soruda sıfırı kullanmamı istemiyor. X, Y, Z'ye birbirinden farklı rakamlar vereceğim. Hemen bakıyorum birinciye. 5x eksi 3y ifadesinin en küçük değeri, en küçük. Şimdi bu ifadenin en küçük olması için 5x'in mümkün olduğu kadar küçük, 3y'nin de mümkün olduğu kadar büyük olması gerekiyor. 5x mümkün olduğu kadar küçük olacaksa x'e en küçük rakam vermeliyim. 0 en küçük rakamdı fakat 0'ı kullanamıyordum. 1 yazıyorum. 3y'yi mümkün olduğu kadar büyük yapmam gerekiyordu. En büyük rakam 9'du. Buna 9 yazıyorum y'ye. O halde burası 5 eksi burası 27. 5 eksi 27 eksi 22'dir arkadaşlar. En küçük değer eksi 22'dir diyor. Doğru. 2x artı 3y eksi 4z ifadesinin en büyük değeri 45'miş. Bu ifadeyi en büyük yapacağım. X'in katsayısı pozitif, Y'nin katsayısı pozitif. Bunlara büyük rakamlar vereceğim. Z'nin katsayısı negatif. Buna küçük rakam vereceğim. En büyük rakamım 9'du. Peki 9'u X'e mi yazacağım, Y'ye mi yazacağım? Y'nin katsayısı önündeki sayı 3 daha büyük olduğu için Y'ye 9 yazıyorum. X'e de 8 yazıyorum. Z'nin işareti negatif olduğu için Z'ye ne yazmalıyım? En küçük rakam 0. 0'ı kullanamıyordum. 1 yazıyorum. 2 kere 8 16 artı 3 kere 9 27 eksi 4 kere 1 4. 16 27 daha 43 4 çıkardım 39. En büyük değer 45'tir demişti. Biz 39 bulduk. Buna ne diyoruz? Yanlış diyoruz. Üçüncüsüne bakalım. 5, 4x artı 2y artı 5z ifadesinin en küçük. Evet, dikkat ediyoruz. Burada en küçük değeri diyor. O zaman küçük rakamlar kullanmalıyım. En küçük rakamım 0'dı fakat 0 kullanamıyordum. 1 ile başlayalım. 1'i hangisine yazacağım? Katsayısı büyük olana yazıyorum. Yani z'nin katsayısı en büyük olduğu için z'ye 1 yazıyorum. Daha sonra 2'yi kullanacağım. 2'yi x'e yazıyorum. Daha sonra 3'ü kullanmalıyım. 3'ü de y'ye yazıyorum. Bu işlemlerimi yaptığımda 8 artı 6 artı 5 eşittir. 8 artı 6 14, 5 daha 19. En küçük değer 19'dur demişti. Ben ne buldum? Ben de 19 buldum. Cevabım 1, 3 yani D şıkkı.
Temel kavramlara matematiğin en temel kavramlarıyla devam ediyoruz. Sayıların sınıflandırılması. Yani sayı kümelerinden bahsedeceğiz. Burada sayı kümelerinin birincisi doğal sayılar kümesi. Doğal sayılar kümesini büyük N harfiyle gösteriyoruz. Nedir doğal sayılar? Doğal sayılar sıfırdan başlar. 1, 2, 3 bu şekilde sonsuza kadar devam eder. Kaç tane doğal sayı var? Sonsuz tane. Evet, doğal sayılar kümesi dendiğinde sıfırın da bir doğal sayı olduğunu kesinlikle unutmayacağız. Sorularda en çok unutulan sıfır oluyor. Değer verirken genelde birden başlıyoruz. Doğal sayı kümesinden değer vereceksek sıfır bir doğal sayıdır. Bunu unutmuyoruz. Peki sayma sayılardan bahsedelim. Sayma sayılar. Sayma sayılar nedir? Sayma sayılar şudur arkadaşlar. Diyelim ki sınıfı sayacaksınız. Sınıfta kaç tane öğrenci olduğunu saymak istiyorsunuz, bulmak istiyorsunuz. Saymaya nereden başlarsınız? Tabii ki birden başlarsınız. O halde sayma sayıları en üzeri artı ile gösteriyoruz arkadaşlar. Sayma sayılar kümesinin sembolü bu. Peki sayma sayılar birden başlayacaksa birden başlıyorum. 2, 3 bu şekilde sonsuza kadar gidiyor. Dikkat ederseniz sayma sayılarla doğal sayılar karıştırılmamalı. Çok küçük bir fark var. Nedir bu fark? Doğal sayılar sıfırdan başlıyor. Sayma sayılar birden başlıyor. Doğal sayılar N harfiyle gösteriliyor. Sayma sayılar N üzeri artıyla gösteriliyor. Peki bunları sorularda uygulayalım. Birinci örneğimizle başlayalım. X, Y, Z eleman N üzeri artı. Neydi N üzeri artı? Sayma sayılar. Sayma sayılarda neyi kullanmayacağım? Sıfırı kullanmayacağım. Çünkü sıfır bir doğal sayıydı. Sayma sayı değildi. 5x artı 4y artı z eşittir 30 olduğuna göre z'nin en büyük değeri nedir? Z'nin en büyük olması için x ve y'nin en küçük olması gerekiyor. Peki sayma sayılar kümesinin en küçük elemanı kimdi? Tabii ki 1'di. O zaman x'e 1 yazalım. Y'ye de 1 yazabilir miyim? Farklı demediği için ona da 1 yazabiliyorum. Buradan işlemlerimi yapacak olursam 5 artı 4 artı z eşittir 30. 5 artı 4 9. 9'u karşıya yolladığımda 30 eksi 9'dan 21. Z'yi 21 buldum. Z'nin en büyük değeri 21'miş. Cevabımız Bursa. Diğer örneğimizde devam edelim. Burada da A ve B birbirinden farklı doğal sayılardır diyor. Evet, doğal sayılar diyor. Doğal sayılarda sıfır unutmayacaktım ama bakalım sıfır bu soruda işime yarayacak mı? Burada ayrıca birbirinden farklı olmasını söylemiş. Bir önceki soruda birbirinden farklı demediği için aynı değerleri verebilmiştik. Sorularda bunlara dikkat ediyoruz. 12 bölü B eşittir A eksi 2 olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar A'nın alabileceği değerler bulmak için benim B'ye değerler vererek A'yı tespit etmeye çalışmam gerekiyor. Şimdi Şuraya yazalım. A, B. B'ye değerler verelim. Eşitliğin sol tarafına baktığımda 12 bölü B. B'ye öyle değerler vermeliyim ki 12'yi tam bölmeli. Peki B'ye 1 versem olur mu? B'ye 1 verirsem eşitliğin bu tarafı 12 olur. 12 eşittir A eksi 2. Buradan A eşittir 14 çıkar. A'mız 14 oldu. Başka B'ye ne verebilirim? B'ye 2 verebilirim. B'ye 2 verirsem eşitliğin sol tarafı 6 olur. A eksi 2. 6 eşittir A eksi 2'den A eşittir 8 olur. A 8 çıktı. B'ye başka ne verebilirim? 3 verelim. B'ye 3 verdiğimde eşitliğin sol tarafı 4 oldu. 4 eşittir A eksi 2. Buradan A eşittir 6 gelir. Başka B'ye 4 verebilirim. B'ye 4 versem eşitliğin sol tarafı ne oluyor? Eşitliğin sol tarafı 3 olur. 3 eşittir A eksi 2'den A buradan kaç geliyor? 5 geliyor. A'mız 5 oldu. Başka B'ye ne verebiliyoruz? B'ye 12 bölen 6 değerini verebilirim. B'ye 6 verdiğimde eşitliğin sol tarafı 2 oldu. Eşittir A eksi 2. Buradan A eşittir 4 geldi. A 4'müş. Başka B'ye 12 verebilirim arkadaşlar. B'ye 12 verirsem eşitliğin sol tarafı 1 oldu. 1 eşittir A eksi 2'den A buradan kaç gelir? 3 gelir. Burada da A'mız 3 oldu. 12 bölen başka değerim var mı? Evet, 12'den büyük doğal sayılar 12'yi tam bölmeyeceği için bu kadar. Bakıyorum B'ye değerler verdiğimde A'yı buldum. A ile B birbirinden farklı olacaktı. Aynı değerler çıktı mı? 14'e 1, 8'e 2, 6'ya 3, 5'e 4, 4'e 6, 3'e 12. Hepsi farklı. A'nın alabileceği değerler toplamını soruyordu. Bu değerleri topluyorum. Toplarsam 14, 8 daha 22, 6 daha 28, 5 daha 33, 4 daha 37, 3 daha 40. O halde cevabım E şıkkı. Diğer sorumuzla devam ediyoruz. A, B, C birer doğal sayıdır. A çarpı B 24, A çarpı C 32 olduğuna göre A artı B artı C toplamı en çok kaçtır? Evet, burada da A, B, C'nin doğal sayılar olduğunu söylemiş. A çarpı B eşittir 24, A çarpı C eşittir 32. Bu tarz sorularda bakın bu çarpım durumunda iki tane ifade var. Bunlara baktığımızda A'ların ortak olduğunu görüyoruz. Peki biz o zaman A'ya değer vererek başlayalım. Doğal sayı diyor. A'ya 0 versem olur mu? A'ya 0 verdiğimde 0 ile bir sayının çarpımı 0 olacağından 24 32 eşitliğini bulamam. O zaman A'ya 1 vermeyi deneyelim. A'ya 1 verdiğimde B kaç olacak? 24 olacak. Burada da A'ya 1 vermeliyim. Burada A'ya 1 verdiğimde C 32 olur. Bakın hemen yazıyorum burada. A'ya 1 vermiştim. B'yi 24 buldum. C'yi 32 buldum. Bu değerlerimi ne yapacağım? Toplayacağım. Bunları toplarsam 25, 32 daha 57 buluyorum. Cevaplarıma baktığımda 57'nin en büyük şık olduğunu görüyorum. En çok kaçtır diyor. O halde cevabım E şıkkıdır. Peki şıklardan gitmeseydik A'ya ne verebilirdim? Başka doğal sayı dediği için 2 verebilirdim. A'ya 2 verdiğimde burası 12 olacaktı. A'ya yine burada 2 verdiğimde C buradan 16 olacaktı. O zaman A, B, C'yi topladığımda arkadaşlar bakın A'ya 2 verdiğimde B 12 oluyor. C 16 oluyor. Bunları topladığımda 14, 30. Toplamın daha da düşük olduğunu buluyorum. A'ya büyük değerler vermeye başladığımda sonucun daha da küçüldüğünü görüyorum. A, B, C toplamın küçüldüğünü görüyorum. O halde A'ya ne kadar küçük değer verirsem A, B, C toplamının o kadar büyük olduğu anlaşılıyor buradan. Cevabımız 57 olmuş oldu. Evet, bir sonraki sorumuz A ve B birer doğal sayıdır diyor. A ve B birer doğal sayıdır. 3A artı 4B eşittir 48 olduğuna göre A çarpı B çarpımının alabileceği en büyük değer kaçtır? Arkadaşlar bu soruda sizlerle bir kural tespit edeceğiz. Öncelikle biz her zaman yaptığımız gibi değer verelim. 3 çarpı A artı 4 çarpı B eşittir 48. Şimdi A çarpı B çarpımının alabileceği en büyük değeri bulacağız. A'ya değer vererek başlayalım. A'ya 0 versem, bakın A bir doğal sayıydı. A'ya 0 değerini versek, A'ya 0 değerini versem, burası 3 çarpı 0'dan 0 olur. 4 çarpı B 48'di. O halde B'ye kaç vermem gerekiyor? A'ya 0 verdiğimde B'ye 12 vermem gerekiyor. Peki A'ya 1 versem, A'ya 1 versem burası kaç olur? 3 olur. 3'ü karşıya attım, 45 oldu. 4 çarpı B 45. Hangi tam sayıyı 4 ile çarparsam 45 elde edebilirim? Buradan arkadaşlar tam sayı olmadığını görüyorum B'nin. O halde A'ya 1 değerini veremiyorum. A'ya 2 değerini versem 2 kere 3 6. 6'yı karşıya yolladım. 42. 4 ile hangi tam sayıyı çarparsam 42 olur ya da 42 4'e tam bölünür mü? Hayır. O zaman A'ya yine 2 değerini veremiyorum. A'ya 3 değerini verdiğimi düşünürsem burası 3 kere 3 9 olur. 9'u karşıya atarsam 39. 39 4'ün katı mı? Hayır. Bu da olmadı. A'ya 4 verelim. A'ya 4 verdiğimizi düşünürsek burası 3 kere 4 12. 12 karşıya attım 36. Evet, o zaman B kaç oldu? B 9 oldu. Bakın burada dikkatimizi çeken bir şey var. Bu şekilde değer vermeye devam edecek miyiz? Hayır. Burada bir kuralı görmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar böyle sorularda bakın A 4'er, karşı taraftaki 4'e bakıyorum. A 4'er 4'er artarken bakın A 4'er 4'er artıyor. B Karşıda 3 var. B 3'er 3'er azalıyor. 12'den 9'a düştü. O halde arkadaşlar A 4'er 4'er artarken B 3'er 3'er azalacak. O halde A'yı 4'er artırıyorum. Burada en son 4'te kalmıştım. 4 artırırsam A'ya 8 vereceğim. A'ya 8 verdiğimde B 3 azalacaktı. B 6 olur. Peki bu değerleri yerine yazdığımda sağlıyor mu? 3 kere 8 24. 4 kere 6 24. 24 artı 24 48 oldu. A'yı 4 artıracaktım. 8'de 12 yapıyorum. B'yi 3 azaltacaktım. 6'yı da 3 yaptım. Bakalım gerçekten sağlıyor mu? 12 yazdım. 36. 3'ü yazdım. 12, 36 artı 12, 48. Evet sağladı. A'yı 4 artıracaktım. Burası 16 oldu. B'yi 3 azaltacaktım. Burası 0 oldu. Yazıyorum. 16 çarpı 3 48. 4 çarpı 0 0. 48'i verdi. Daha başka değerler verebilir miyim? Bunu 4 artırdığımda 20 olur. Fakat bunu 4, 3 azaltıyordum. 3 azalttığımda eksi 3 olur. A ve B'nin doğal sayı olduğunu söylemişti. O halde bakın 0'ı 3 azaldığımda eksi 3 oldu. B'ye doğal sayı olmayan bir değer vermiş oluyorum. O halde bulacağım değerler bu kadar. Soru bizden ne istiyordu? En büyük A çarpı B çarpımının en büyük olduğu durumu istiyordu. Bakın 0 ile 12'yi aldığımda çarpımları 0 oluyor. 4 ile 9'u aldığımda A ile B'nin çarpımı 36 oluyor. 8 ile 6'yı aldığımda çarpımları 48 oluyor. 3 ile 12'yi aldığımda çarpımları 36 oldu. Buradan da arkadaşlar çarpımlar yine 0 çıktı. En büyük çarpım 48 olduğundan cevabım C şıkkı. Evet, temel kavramlara bir başka sayı kümesi tam sayılar kümesiyle devam ediyoruz. Tam sayılar kümesini büyük Z harfiyle gösteriyoruz arkadaşlar. Tam sayılar kümesini inceleyecek olursak bakın tam sayılar kümesi eksi sonsuzdan geliyor. Eksi 1'e kadar negatif olanlar. Daha sonra 0 var, 0 negatif de değil, pozitif de değildi. Daha sonra 1'den artı sonsuza kadar devam ediyor. Yani eksi sonsuzdan gelip artı sonsuza kadar gidiyor. Sonsuz elemanlı bir kümemiz tam sayılar kümesi. Tam sayılar kümesiyle alakalı bilmemiz gereken birkaç hususu burada yazalım. Z üzeri artı gibi bir ifadeyle karşılaştığımızda arkadaşlar bu tam sayıların pozitif olanlarını kastediyor demektir. Tam sayıların pozitif olanları 1, 2, 3 bu şekilde artı sonsuza kadar gider. Bakın bu kümeyi hangi kümeyle aynı olduğunu fark ediyoruz. Az önce bahsettiğimiz sayma sayılar kümesiyle aynı olduğunu da fark ediyoruz. Bunu da hatırlatmış olalım. O halde bu pozitif tam sayılar kümesi. Pozitif tam sayılar. Yani z üzeri artı gördüğümüzde bunun pozitif tam sayılar olduğunu bilmeliyiz. Z üzeri eksi tam sayıların negatif olanını kastediyor. Negatif eksi sonsuzdan geliyor. Eksi 3, eksi 2, eksi 1. En büyük negatif tam sayımız eksi 1 oluyor arkadaşlar. Bu kümenin en büyük elemanı eksi 1. Pozitif tam sayıların en küçük elemanı da 1'di zaten. Burası da arkadaşlar negatif, negatif tam sayılar. Şimdi tam sayılar kümesine baktığımızda tam sayılar kümesi sadece negatif ve pozitif sayılardan oluşmuyor. Sıfır da var. O halde biz tam sayılar kümesini yani Z'yi parçalarını birleştirecek olursak Z üzeri artı bir parçası birleşim, Z üzeri eksi diğer parçası birleşim, sıfırı unutmamamız gerektiği için sıfırı ayrıca ne yapmam gerekiyor? Bu kümeye eklemem gerekiyor. O halde tam sayılar 3'e ayrılıyor. Z üzeri artı, Z üzeri eksi ve sıfırdan oluşuyor. Arkadaşlar burada şunu da fark ediyoruz. Sayı kümelerini gördükçe benzer hatırlatmalar yapacağız. Tam sayılar kümesi doğal sayılar kümesinden daha geniş bir küme. Bakın tam sayılar kümemize bakacak olursak sıfırdan itibaren düşünecek olursam şurası doğal sayılar veriyordu. Doğal sayılar kümesi. O halde doğal sayılar kümesi tam sayılar kümesinin bir alt kümesidir. Yani tam sayılar kümesi doğal sayıları kapsar. O zaman her doğal sayı aynı zamanda bir tam sayıdır diyebiliriz. Şimdi bu bilgiler ışığında örneklerimizi çözelim. Bu kısımla alakalı birinci örneğimiz A ve B birer tam sayıdır olduğuna göre B'nin en küçük değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar A ve B birer tam sayı demiş. Eşitliğe baktığımızda A eksi 1 çarpı B artı 2 eşittir 13. Şimdi karşı tarafta 13 var. 13 sayısını bir inceleyelim arkadaşlar. 13 sayısı 1 çarpı 13 şeklinde de yazılabilir. Başka 13 sayısı eksi 1 çarpı eksi 13 şeklinde de yazılabilir. Şimdi benden B'nin en küçük değerini istediği için negatif olanları kullanmam gerekiyor. Tam sayılar içinde negatifler de vardı. O halde şunu kullanalım. Buraya eksi 1 diyelim. A eksi 1'e, B artı 2'ye de eksi 13 diyelim. Buradan A eksi 1 eşittir eksi 1 ise A'nın 0 olduğunu, B artı 2 eşittir eksi 13 ise B'nin eksi 15 olduğunu görebiliyoruz. Yukarıda yazdığımız ihtimalleri tek tek denememize gerek yok. Burada en küçük değer veren ihtimalin bu olduğunu görüyoruz. A eksi 1'i eksi 13, B artı 2'yi eksi 1 yapabiliriz. Fakat buradan B'nin daha büyük çıktığını görüyoruz. Pozitif değerler verdiğimizde buna 1, buna 13 verdiğimizde ya da buna 13, buna 1 verdiğimizde de B'nin daha büyük değerler çıkacağını tahmin edebiliyoruz. O halde cevabımız B şıkkı eksi 15. Diğer örneğimizde yine X, Y ve Z birer tam sayı olmak üzere X çarpı Y 15'miş, Y çarpı Z 23 olduğuna göre X artı Y artı Z toplamı en az kaçtır diyor.
Arkadaşlar bu eşitliğe baktığımızda 3 tane değişkenimiz var. X, Y, Z. 2 tane ifademiz var, eşitliğimiz var. Her ikisinde de ortak olan değişkenimiz, bilinmeyenimiz Y. O zaman bu tarz sorularda Y'ye değer vererek başlayacağız. Burada yine sayıları inceleyecek olursak, bakın 23 sayısına bakalım yine az önceki gibi. 23 sayısını 1 çarpı 23 şeklinde yazabilirim. Bir de 23 sayısını arkadaşlar eksi 1 çarpı eksi 23 şeklinde yazabilirim. Şimdi yine x artı y artı z toplamının en az olmasını istediği için tam sayılarda en az dediğinde negatifleri kullanmam gerekiyor. Negatifleri unutmamam gerekiyor. O zaman arkadaşlar y çarpı z eşittir 23 için iki seçeneğim vardı. Ben bu seçeneklerden y'nin eksi 1, z'nin eksi 23 olduğu eksi 1 çarpı eksi 23 seçeneğini değerlendirecek olursam burada y'ye eksi 1 verdiysem burada da y'ye eksi 1 vermeliyim. O halde x'im ne olmalı? X'im de eksi 15 olmalı. Eksi 15 çarpı eksi 1 artı 15 yaptı. X'e eksi 15 değerini verdim. Y'ye eksi 1 vermiştim. Z'yi de eksi 23 buldum. Bunları toplarsam 15 1 daha 16, 23 daha 39. 3'ü de negatif olduğu için eksi 39 oldu. Toplamları en az eksi 39'dur. Cevabım yine B şıkkı. Evet, bir sonraki örneğimizle devam ediyoruz. X, Y ve Z birer tam sayıdır. 2x eşittir 3y, 3z eşittir 2y olduğuna göre x artı y artı z toplamı aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Arkadaşlar bu soruyu çözerken şunu söyleyelim. Daha önceki sorularda da benzer şeyleri kullandık. Bundan sonraki sorularda da kullanacağız. Ve özellikle yeni nesil sorularda çok işimize yarayacak. Matematik sorularının şifresi diyelim biz buna. Önce yorum, sonra çözüm yapacağız. Önce yorum, sonra çözüm. Unutmayın. Şimdi arkadaşlar bu soruyu bir yorumlayalım. Şıklara baktığımda pozitif değerler görüyorum. O zaman tam sayı demiş. Pozitif negatif mi olduğunu belirtmemiş ama ben pozitif sayılara yoğunlaşacağım. Birincisi bu. İkincisi her iki eşitliğe de baktığımda y'nin her iki eşitlikte de bulunduğunu görüyorum. Y'ye nasıl değerler verirsem hem x'i hem de z'yi tam sayı bulurum. Arkadaşlar birinci eşitliğe baktığımda y'ye çift değerler vermem gerektiğini anlıyorum. Yani 2'nin katı. İkinci eşitliğe baktığımda y'ye 3'ün katı olan değerler vermem gerektiğini anlıyorum. Z'yi tam sayı bulabilmek için. O zaman y'ye hem 2'nin hem 3'ün katı değerler vereceğim. O halde söyleyin bakalım. Hem 2'nin hem 3'ün katı olan pozitif en küçük tam sayı kimdir? 6 diyorsunuz. O zaman 6 ile başlayalım. Y'ye 6 veriyorum. Y 6 ise burası 18 oldu. X'imiz kaç çıktı buradan? 9 çıktı. Burada Y'ye 6 vereceğim. Burası 12 oldu. Z'miz kaç oldu? 4. Bu değerleri yerine yazıp topluyorum arkadaşlar. X'e 9 verdim. Y 6, Z'de 4 oldu. Topladığımda kaç oldu? 19 oldu. Peki şıklarda 19 var mı? Yok. Hangisi olabilir diyordum. O zaman Y'ye vereceğim değeri değiştiriyorum. 6'nın katı verecektim. Bir sonraki 6'nın katı 12 olsun. 36. Burası arkadaşlar kaç oldu? X'imiz 18 oldu.
Y'ye 12 verdim yine burada 24. Burada Z'miz kaç oldu? 8 oldu. Şimdi tekrar bunları topladığımda arkadaşlar X artı Y artı Z'yi topluyorum. Bu sefer X artı Y artı Z'yi toplarken X'e kaç vermiştim? 18. Y'ye kaç vermiştim? 12. Z'yi kaç bulmuştum arkadaşlar? 8 bulmuştum. Bunları topladığımda toplamım kaç oluyor? 8, 12 daha 20, 18 daha 38 oldu. Peki 38 değer şıklarda var mı? Var. Hangisi olabilir dediğine göre cevabım D şıkkı oldu. Bir sonraki örnekle devam ediyoruz. İfadesini tam sayı yapan kaç tane x tam sayısı vardır? Ne demiştik? Önce yorum, sonra çözüm. Arkadaşlar öncelikle bunu şu şekilde yorumlayalım. Bu kesri ben şu şekilde yazabilir miyim? 4x bölü x artı 12 bölü x şeklinde yazabilirim. Bakın buradaki x'ler sadeleşir, çarpım durumundadır. O halde orası 4 oldu, artı 12 bölü x. Şimdi ifadenin tam sayı olmasını istiyorum. Kaç tane x değeri var? Arkadaşlar 4 bir tam sayı. Bir tam sayıya bir tam sayı eklersem sonuç bir tam sayı olur. Yani 12 bölü x'in bir tam sayı olması lazım. O halde x'e vereceğim değerler 12'yi tam bölen değerler olacak. Nedir 12'yi tam bölen değerler? 1 olur, 2 olur, 3 olur, 4 olur, 5 olmaz, 6 olur, 7, 8, 9, 10, 11 olmaz, 12 olur arkadaşlar. 12'den büyük değerler de sağlamaz. Kaç tane oldu? 2, 4, 6 tane oldu. Ama bakın neyi unutmayacaktık biz arkadaşlar? Burada tam sayı dediği için tam sayılarda negatifleri unutmayacaktık. Yani eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 6, eksi 12 değerlerini de verebiliyorum. O halde 6 tane pozitif, 6 tane negatif, toplam 12 değerim var. Cevabım C şıkkı. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki soruda da yine A, B, C sıfırdan farklı tam sayılar olmak üzere A eksi B eşittir 5C olduğuna göre A eksi B eksi C toplamı aşağıdakilerden hangisine eşit olamaz? Şimdi arkadaşlar bundan önceki çözdüğümüz sorularda ya rakam diyordu, ya sayma sayı olduğunu söylüyordu, ya doğal sayı olduğunu söylüyordu, ya da tam sayı olduğunu söylüyordu ve biz direkt değer veriyorduk. Burada da değer verebiliriz. Fakat bazı sorularda değer vermek işimizi çok çok zorlaştırabilir. Bu soruda değer vermek yerine şunu fark edeceğiz arkadaşlar. Bakın yine yorum, önce yorum sonra çözüm diyoruz. Yukarıda A eksi B'nin 5C olduğunu söylemiş. Bakın benden istenen A eksi B eksi C.
Ben burada A eksi B yerine 5C yazarsam, 5C yazarsam, o halde burası 5C eksi C'den kaç çıkacak? 4 çarpı C çıkacak. Yani benim bu toplamımın sonucu 4 çarpı C. 4 çarpı bir tam sayı şeklinde olmalı. Şıklara bakıyorum. A şıkkı 4 çarpı 5. Yani C'm burada 5 olmuş oluyor o zaman. Burada arkadaşlar bu 4 çarpı 7. C'm 7 olmuş oluyor. Burada bakın 4 çarpı 12. C 12 olmuş oluyor. Bu da 4 çarpı 27. C'm kaç olmuş oluyor? 27 olmuş oluyor. Peki ben 38'i 4 çarpı bir tam sayı şeklinde yazabilir miyim? Tabii ki 38 4'ün 38'in çarpanlarına baktığımızda 4 çarpı bir tam sayı şeklinde yazamadığımı görüyorum. O halde cevabım C şıkkı oluyor.